Arkadaşlar selamünaleyküm. Benim aracım 2007 model Doblo. Dobloların kapısı genelde bu şekildedir. Kapı iç döşemesinin nasıl söküleceğini göstermeye çalışacağım. Öncelikle kapı iç mandalının altında gördüğünüz yıldız vidayı söküyoruz. Bu kapıyı açma konusunda tecrübeliyimdir. Defalarca söküp taktım. Şimdi bu gördüğünüz mandalın üstündeki parçayı sağ tarafa çekerek çıkartıyoruz. Vidadan başka bir şey tutmuyor zaten. Çok kolay çıkartacağınızı zannediyorum. Şimdi kapı iç tutacağının altında da iki tane alyan var. Alyan vida. Onları da alyanla söküyoruz. Benim kullandığım gibi alyan kullanırsanız şu gördüğünüz gibi çizmişim daha önce. Siz çizmemeye çalışın. Plastik aksamları. Sökerken şöyle bir yöntem uygulayabilirsiniz. Alyanları ilk önce bir tanesini, sonra da öbürkünü ilk önce bir gevşetmeye çalışın. Ondan sonra yavaş yavaş çevirerek çıkartıyoruz. Gördüğünüz gibi tam şu bölgede alyanın tam döndüğü yerde çizikler atmışım plastik parçama. Siz mümkünse kollayarak yapın. Şimdi bu kapı döşemesinin altında ne olduğundan da size kısaca bahsedeyim. Cam motoru var. Hoparlör var. Ve cam açma kapama butonlarının elektrik aksamları var. Şimdi onun alyanları söktükten sonra arkadaşlar gördüğünüz gibi düz bir tornavida yardımıyla ön taraftan kastırarak cam açma kapama tuşlarımızı rahatlıkla çıkartıyoruz. Beyaz olanı aşağı doğru çekeceğiz. O sol kapıyı, siyah olan da sağ kapıyı kontrol ediyor. Onu da ortadan bastırarak söküyoruz.
Ben daha önce sol taraftaki camımın mekanizması bozulmuştu. Şimdi gördüğünüz gibi burada bir alyan daha var. Alyanıyla. Biraz kuvvet uygulamam gerekecek. Ben de pense yardımıyla bu işi rahatlıkla çözeceğim. Gördüğünüz gibi bu alyanı da söküyoruz. Arkadaşlar alyanı söktük. Arkadaşlar şimdi kapımız sökülmeye hazır. İçinde klipsler var. Şimdi alttan biraz gevşeterek orta tarafı da biraz gevşetelim. Gördüğünüz gibi kendinize doğru çekerek çıkartıyorsunuz. Kapının sol üst köşesinde cırt var ve sağ alt köşesinde cırt var. Şu gördüğünüz cam motorumuz, bu hoparlörümüz ve bunlar da cam açma kapama mekanizmasının parçaları. Arkadaşlar şu gördüğünüz klipslerin kırılmış parçalarını karga burun yardımıyla rahatlıkla sökebilirsiniz. Gördüğünüz gibi şu kırmızılar hepsi klipslerin karşılığı ve eğer kapınız oynamasın istiyorsanız bu klipslerin hepsini doldurmanız gerekecek. Yoksa kapıdan istenmeyen rahatsız edici sesler gelebilir. Gördüğünüz gibi benim klipsler kırılmış. Şu iyicene iç tarafa göçmüş. Onu çıkartmak, bakalım nasıl çıkartacağız. Karga burun yardımıyla onu çıkartacağım şimdi. Gördüğünüz gibi üst tarafı kırılmış. Şimdi ben yedek parçacıdan şu ürünleri aldım. Bunları takıyoruz. Şimdi resimde gördüğünüz gibi Doblo için olanlar şu sol tarafta gördükleriniz. Bak şu oynuyor mesela. Bu karşı klipsin iç tarafına nasıl girecek bilmiyorum. Şunu henüz sökemedik. Karga burun yardımıyla bunu sökmeye çalışacağız.
Gördüğünüz gibi mümkün olduğunca çok klips yerleştiriyorum. Hatta eğer kırıklarınız yoksa, şu gördüğünüz cırtlar bahsetmiştim. Şu arada birkaç tane daha klips olması lazım. Maalesef onlar kırılmış. Gördüğünüz gibi karga burnumla orayı söktüm ve düzeltmeye çalışıyorum. Şimdi oraya da yeni bir klipsimizi takalım. Şimdi klipsleri yerleştirdikten sonra arkadaşlar kapımızı nasıl takacağımızı göstermeye çalışacağım. Öncelikle kapımızın cam açma kapama tuşlarını yerleştiriyoruz. Buraya atlamayın. Şimdi ayna tarafındaki şu çıkıntıyı bir kere yerleştiriyoruz ve ayna taraftan yavaş yavaş vurarak klipsleri yerlerine oturtmaya çalışacağız. Klipsleri karşılıklı biraz sert vurabilirsiniz ama tabi çok da sert vurmayın. Gördüğünüz gibi kapımız oynamıyor.
Vidaları sıkınca daha güzel olacak. Arkadaşlar parçalarımızı alalım. Bunu takmadan önce şurada bir tane takılacak vidamız var. Bunu takıyoruz. Vidalara yalama yaptırmamaya çalışın. Bunu nasıl takılacağını göstereceğim. İlk önce beyazı tutuyoruz. İteledik. Şimdi siyah aldık. İteledik. Takalım. Buradan arkadaş şurada tırnaklar var. Bunları yerleştiriyoruz. Bastırdık ve yerine rahatça yerleşti. Şimdi arkadaşlar şu alttaki parçalarımızı takacağız. Elimizle çevirebildiğimiz kadar çevirelim. Şunu da yerleştirelim yerine. Alyanımızı alıyoruz.
Yavaşça. Geniş bir düz tornavidanız varsa arkadaşlar, hepsini beraber sıkmıyorum. Biraz onu, biraz da diğerini. Bu sıkıldı. Bunu da sıkıyorum. Bu da tamamdır. Şimdi geldik son parçamıza. Arkadaşlar, kilidi şuradan geçiriyoruz. Yavaşça bırakıyoruz. Ve hemen vidaya geldi. Vidamızı aldık. Yıldız tornavidanın ucunda tutuyoruz. Maalesef böyle olmayacak. Şuradan kendi elimizle sokalım. Geri kalan da yıldız tornavidayla sıkıyoruz. Kapımızı söküp geri takma işlemi bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir. Bizi izlemeye devam edin.